Hmm, hmm. Ha? Ha? Merhaba. Kimse var mı burada? Ha.
Caillou,
Aa!
ne yapıyorsun?
Hmm.
Caillou, yatıyor olman lazım.
Ben...
Ve ayrıca böyle korku filmlerini sen izlememelisin. Sen daha küçüksün.
Ama o kadar korkunç değil. Lütfen.
Aması yok Caillou. Hadi yatağa. Bu konuyu sabah konuşuruz.
Ha? Neredeyim ben? Nasıl? Ha? Aa, aa, merhaba. Kimse var mı orada? Kayboldum galiba. Belki burada? Resimler oynamaz. Saçmalama. Ve kalkan da hareket etmez. Eder mi? Ha, korkmuyorum. Ben büyüdüm ve korkmuyorum. Hayır. Ha, bırak peşimi. Ha, Ah, ah, ah. Evime gitmek istiyorum. Neredesin? Teddy? Ne yapıyorsun burada? Oo, beni kurtarmaya mı geldin? Sağ ol Teddy. Sen harikasın. Hayır, ben ve Teddy'den uzak dur. Biz senden korkmuyoruz artık. Hı. Ben sana git dedim. Ha? Teddy? <laughs> Baba?
Ah, ah, uyanım, uyanım. Caillou, niye yatakta değilsin?
Korkunç bir evdeydim ve bir şövalye peşimdeydi ve kaçamıyordum ve sonra... Haklıydın sen. O korku filmini izlememeliydim. Çok affedersin.
Ah, gel buraya çocuk. Teddy ile seni iyi hissettireceğiz.
Ah. Ah. Huh. Oo. İnişe geçiyoruz. Üç, iki, bir. Wow. Oo. <gasps>
Selam, Caillou. Ne yazık ki Bayan Martin bugün iyi değil. Ama senin bugün aramıza katılmış olman harika.
E, endişeliyim anne.
Biliyorum Caillou. Ama şimdi cesur olma zamanı. Ne dersin? Hadi.
Hmm. Ah. Oh. Oh.
Aa, oo.
Merhaba çocuklar. Bu insan arkadaş Caillou. Lütfen insan dilinde karşılayın.
Selam. Hey Caillou.
Süper çanta. Bugünlük senin yerinde burası. Çocuklar, arkadaşınıza özenli davranın, tamam mı? Hı hı.
Hmm. Hmm. <laughs>
<laughs>
Aa. Aa, oo.
Geleceğe havlama. Bu çok komik.
Oo.
Lezzetli.
Hmm. Hmm. Ah. Aa, aa.
Hata, hata, hata.
Aa, aa, aa.
Zorlanıyor musun Caillou?
Daha önce bunu hiç yapmadım ben.
Önemli değil Caillou. İlk seferler hep zor olur.
Aa.
Teneffüs zamanı.
Caillou'dan anneye. Uzaylılar oyun oynuyorlar. Ebelemece ama kuralları bir garip. Aa, oo.
Ah, pardon Caillou. Seni ebelemeye çalışıyordum.
Önemi yok. Ebe miyim şimdi?
Hayır, dondun şimdi.
Oo. <laughs> Hmm. Hmm. Ha? Bir Uzay kartı annemden. Anneme buradaki manzarayı göstermem lazım.
Uuu,
Ha?
Dedim ki güzel resim. Uzaylılar ilginç.
Oo, ah, sağ ol. Korkunç değiller mi sence?
E biraz ama çok ilginçler.
Evet, gözleri bayağı büyük ve elleri ışıldıyor ve bir robot onları gerçek yıldızla ödüllendiriyor.
Hmm. Oh. Ah, robotları severim. Ah, ben de çizebilir miyim?
Tabii. Ha? Oo. Ha. Ha. Oo. Ha. Oo. Caillou'dan anneye. Yenilik o kadar da korkunç değilmiş. <laughs>
Ha?
Ebe. Donma ebesi, tamam mı?
Ha?
<laughs> Hmm.
Ah. Ah.
Hmm. Ah. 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 Oh. Ah. Ha. Hı?
Hı hı. Oo.
Gel.
<gasps> Ha.
Top kaldı.
Merak etme Rosie, Süper Caillou bu işi hallediyor. Aa, İnşallah. Oh, Gilbert, topu lütfen atabilir misin?
Wow, Gilbert topu kurtar.
<laughs> Süper Gilbert işte. Al bakalım.
Vay! Sizler herhangi bir süper kahraman değilsiniz. Siz iyilik süper kahramanlarısınız.
İyilik süper kahramanları mı?
Bakın, bütün kahramanlar bizi kötülerden kurtarır. Ama iyilik süper kahramanları insanlara yardım etmeyi de severler. İyilikler yaparak onları mutlu ederler.
Hmm, sevdim ben bunu. Ne diyorsun Gilbert? <laughs>
Ha?
İyilik süper kahramanlığına hazır mıyız? O zaman hadi. Hmm, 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 hmm.
Oh. <laughs> Gıdıklıyor.
Oh.
Ah.
Ha.
Ha. Ha.
Oo.
Gilbert, kaz.
Ha. Ha. Ha? Oh. <laughs> Ve bugünü de süper iyilikler yaparak beraber tamamladık, değil mi? Köpek balığı.
Yardım edin!
Dur, güvenli değil. Biz ustalara bırak bu işi. Hadi Süper Gilbert, kaybedecek vaktimiz yok.
Yardım!
Yardım!
Ah! Ah!
Merak etme, sizi plaja güvenli şekilde getireceğiz.
Çabuk! Ah! Köpek balıkları yaklaşıyorlar. Ah!
Hadi Süper Gilbert. Ne oldu? Onu oradan kurtarman lazım.
Hmm.
Caillou, bazen süper kahramanlar bile korkarlar. Ve Süper Gilbert suyu hiç sevmez biliyorsun. Unuttun mu?
Oh, pardon Gilbert.
<laughs> Önemi yok. Ama belki Süper Gilbert başka şekilde yardım edebilir.
Hmm. Aha. Huh. Bizi kurtardın, sağ ol. Az daha onlara akşam yemeği oluyorduk.
Evet ve bizi kurtarmanız da iyi oldu.
Oh, uh. Çok iyiydin Gilbert. Korkmuş olsan da harika iş çıkardın. Siz çok cesurdunuz.
Ve iyi.
<laughs>
İkiniz de bugün çok fazla iyilik yaptınız. Ve düşündüm ki iyilik süper kahramanının pelerini de olması lazım. Ve... Tada!
Vay, sağ ol anne. <laughs>